Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere <laughs> bu benim arkadaşlar <clears throat> bugün cumartesi, tabii ben bugün video çektiğim için <laughs> bugün diyorum. Cumartesi günü GameX'e gittim ayın 6'sında ve gayet güzel görüntülerle karşımızdaydı GameX fuarı. Size hafif böyle telefonla çektiğim biraz amatörce olan görüntüleri karşınıza getiriyorum şu an. <clears throat> Öncelikle şunu söylemek gerekir ki çok kalabalıktı. <laughs> Çok kalabalıktı. Hele şu Red Bull, sonra arkada MSI falan tarafları yürümek için <laughs> hani bir yerden kaçmaya çalışıyordunuz. Çok zordu, çok kalabalıktı. Sabahtan akşama kadar, sabah 6'ya kadar çok kalabalıktı. Onun dışında GameX hakkında ne söyleyebilirim? Çok eğlenceliydi. Ünlüler vardı. Gördüğünüz üzere şu an bunun gibi cosplayler vardı. Her tipte, yani böyle büyük kostümden tutun işte sadece bir parçaya kadar, işte bir kılıç getiren olmuş. Sonra işte tamamen şu an gördüğünüz mesela arkadaş işte kafasına bir şey koymuş. Acayip acayip şeyler gelmiş cosplay'e. Tabii ben hepsini bilmiyorum ama League of Legends vardı galiba bir iki tane. Minecraft bir tane kafa gördüm. <laughs> Bu arada Buy No Game var burada. Orada da yine cosplay'leri gördünüz. Ve şu an diğer markaları Eizo, sonra diğer işte bilgisayar markalarını falan karşımıza çıkabiliyor. GTM markası. Bu benim ilgimi çekti. Güzel bir marka olduğunu düşündüm. Dolaştım. Şuradaki bilgisayarları görüyorsunuz. Renkli bilgisayarlar yapmışlar. Böyle değişik bir konsepte yapmışlar. Gayet güzel bir fuardı arkadaşlar. Bakın farklı farklı bilgisayarlar karşımıza çıkıyor. Ve bunun gibi bir sürü şey vardı arkadaşlar. Ben sadece küçük kesitleri aldım. MSI vardı bu bir de. Ya tabii biliyorsunuz illaki oluyor MSI. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sizin de gitmenizi öneririm. Pazar günü ben gidemeyeceğim fakat cumartesi günü gittim. Benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Gitmenizi öneririm. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.